Selam, bugün bir duyuruda bulunacağım. Aynen. Evet, sosyal medya üzerinde baya baya akıllı bir kızım, değil mi? Aynen. O. Ama gerçekte öyle değilim. Ben gerçekte deli biriyim. Bugün hem Nilberen yani Oynak T V ile konuşacağız. Hem de kendim hakkında, yani kendi gerçek yüzümü. Kendim hakkında pek söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü ben sizden hiçbir şey saklamadım. Evet. Tam dokuz yaşındayım. iki bin on ikide doğdum. Ee, adım Rana. Bu gerçek. Ve o Nilberen gerizekalısı. Kendisiyle aramızı açtı. Ben hiçbir şey yapmadım. Ama benim gibi bir arkadaşı kaybettiğine pişman olursun. Ben kiminle kavga etsem hep pişman olurlar. Ve eminim ki sen de bir gün pişman olacaksın. Kimsenin bilmediği bir geçmişim var. Öncelikle sınıf arkadaşlarım benden nefret eder. Ondan sonra ben her kavgada haklı çıkarım. Yani bilemiyorum. Şimdi Oynak T V ile ilgili konuşacağım. Onun kendisi tam bir gerizekalı. Yani çocuğun gerizekalılığı bilen. Ve şunu söylemek istiyorum. Buna belki kiminiz şaşıracak, kiminiz abonelikten çıkacak ama takipçilerimi sevmiyorum. Aynen, takipçilerimi sevmiyorum. Sevmek zorunda da değilim, tamam mı? Ondan sonra cema herkesten, hepinizden yani nefret duyuyorum. Aynen. Sınıf arkadaşlarım bu videoyu izliyorsa onlardan da nefret ediyorum. Bir tek Dila'yı seviyorum. I love you baby Dila. Aynen. Ve Zehra. O iki tanesinden nefret ediyorum ama. Yani Dila ve Zehra, I love you baby. O kalan iki tanesinden nefret ediyorum.
İkisinin de baş harfi E ile başlıyor. Muhtemelen anladı. Aynen. Evet, takipçilerimden nefret ediyorum, bu kadar. Nilberen de sizden nefret ediyor. Ona mı inanıyorsunuz? Hı? Ona mı inanıyorsunuz? Aramızı kendisi açtı. O pislik, o gerizekalı, o mal, o gerizekalı. Aynen. Ama benim onun için yapmadığım şey yoktu. Arkadaşlarım ondan bahsetti. Arkadaşlarımdan, arkadaşlarımdan küsmek zorunda kaldım. Ondan sonra cima e, kuzenlerim ondan bahsetti. Kuzenlerimle küs, küs, küs kaldım. Ondan sonra cima onun için etraftaki herkese kaybettim. Değer mi değmezmiş. Ama bakalım günün sonunda kim kazanacak? Ben mi? Yoksa gerizekalı Nilberen mi? Şu anlık bana yazmaya götü bile yemiyor. Aynen, götü yemiyor. Evet, hepiniz videodan çıkın. Çıkın. Çünkü hiçbirinizi sevmiyorum. Çıkın. Video daha bitmedi ama siz çıkın yani, tamam. Ben devam edeyim gene de, aynen. Evet. Çıktığınıza göre ben devam edeceğim. Evet, neyse, şimdi de şundan bahsediyorum. Ee, bizim aramızı o açtı. Aa, Kayan Yıldız T V o da iyi. Yani ben arkadaş seçmem. Ama aramızı o açtıysa konu oradan şey yani bana yalan söyleyemez. Çünkü kanlı aramızı o açtı. Oynak T V ve Nilberen. Oynak T V. Gerçek adıyla Nilberen. Evet, adını sürekli söylüyorum çünkü iyicene gözünün içine sokayım. Evet, takipçilerimi sevmiyorum. Takipçilerimi zil tuşuna basanları hiç sevmiyorum. Aynen, aynen yani beni destekleyen kimseyi sevmiyorum. Çünkü siz de beni gerçekten sevmiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu kız gerizekalı ya, bu kız deli, bu kız be, beyni bozuk. Çünkü beni kimse sevmez. Anladınız mı? Çünkü bu yüzden ben de kimseyi sevmiyorum. Tamam. Evet, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abonelikten çıkmayı, zil tuşundan basmayı, zil tuşundan çıkmayı, yorum yapmamayı ve dislike'ları atmayı unutmayın. Sizleri hiçbirinizi sevmiyorum. Bay bay.